Selamlar tayfa. Bugünkü videomuzun konusu, eğer bir gün sıfırdan motora yeniden yükselterek başlayacak olursam ara motor olarak alacağımı çok kez söylediğim C F Moto dört yüz elli S R. Makinamız ön far, sinyaller ve stopa kadar tamamıyla L E D aydınlatma ve bu arkadaşımız da gece görüşü gayet güzel.
Tasarımına gelecek olursak şu arkadaşın duruşa bakar mısınız? Tasarım olarak gayet beğendiğimiz bir çekik bu. C F Moto tabiri caizse piyasadaki yerini biraz daha bu arkadaşla saygın hale getirdi. O yüzden tasarımda çok ön plana çıkan bir çocuk. İlk etapta bence diğerlerine nazaran bunu daha farklı kılan yanlar şu gergin kanat detayları. Aynı zamanda yine arkada devam eden spoiler görevindeki kuyruk hava boşlukları ve bizim bin R R aynası diyerek özdeşleştirdiğimiz sinyalli aynaları. Bunların hepsi tasarımda çok şık duran detaylar. Tabi Rabbim şu arkadaşın kırıldığını falan göstermesin. Bunlar şık fakat pahalı detaylardır. Kanatlarla süslenmiş keskin hat detayların yanında karbon yerleri de görmemiz bence çok daha şık bir yere taşıyor bu arkadaşı. Egzoz koruması her ne kadar size basit gelse de zamanında bizim motorlarımızda olmadığı için şu da benim için güzel bir detay. En azından artçı oturduğu zaman topuğu egzozda erimeyecek. Maalesef böyle anılarım da var. Böyle dikenli oluşu ayağınızın daha rahat basamağa tutunmasını sağlıyor. Keza yağmurlu havalarda. Daha önce benim C B R iki yüz elli R'ın sürücü basamağından <laughs> ayağımın kaymışlığı var. Allah'tan bir kazaya sebep olmamıştı. Burada yine artı puan yazıyorum. Kafa tasarımına gelecek olursak burası kesinlikle yarım kalmış bir proje değil. Bu çekiyi gayet beğeniyoruz. Sarı ters maşa motora daha havalı bir görüntü katıyor. Makine biraz pis, ona rağmen anlaşılıyor. Kaynak izleri ve boya kalitesi nispeten güzel. Şurayı görüyor musunuz? Bu mesela boya problemi. Arkadaş şuradan sonrasını boyamamış. Ya da buradaki boya atmış. O yüzden burada paslanma durumu söz konusu. Keza bağlandığı yerde paslanma durumu söz konusu. iki yüz elli S R'daki hastalıklı kronikler bu arkadaşta ufak ufak var. Ön tarafta mesnette de paslanma görebiliyorum. Makine şu an yaklaşık iki bin kilometrede. Ona rağmen böyle ufak tatlı pas dokunuşları var. <laughs> Artık iki yüz elli S R'dan da alıştık. Abisine bunu görmemiz açıkçası beni çok şaşırtmadı.
Ön taraftan başlayacak olursak lastik ebatlarımız yüz on, yetmiş, on yedi şeklinde. üç yüz yirmi milimetrelik bir fren diskimiz var ve bu arkadaşımızda Brembo kaliperler kullanılmış. Yüzünden de anlaşılacağı üzere Brembo herhangi bir marka değildir.
Şurada bir ani fren testi yapmak istiyorum. Fabrikasyon naylon lastikler olduğu için daha fazla kızaklıyor. Ama yine bence çok çok kabul edilebilir bir aralıkta kalıyor. A B S güzel devreye giriyor. Ben buradayım diyor. Sizi kazaya sürükleyecek aralıkta kalmıyor. Bu çocuk diğer akranlarına nazaran sert fren ezdiğinizde ön amortisörleri çok şiddetli kapatıyor. Bu nasıl böyle kapanmaya deyip böyle anlamsız bir şey yaşamanızı istemem. O yüzden bu arkadaşı aldığınızda fren antrenmanınıza ilerleyen zamanlarda sert fren ezmeyi de ekleyip şu amortisörün kapanmasını güzelce keşfedin. Alışın makineye.
Ve viraj kabiliyetimizi de destekleyecek şekilde bizi ters teleskopik bir ön amortisör karşılıyor.
Ve yine fabrika lastiklerine nazaran viraj atma tekniğine biraz yatkın birisi için viraja da oldukça müsait bir çocuk kendileri.
Arka tarafta ise bizi yüz elli altmış on yedi lastik ebatları karşılıyor ve iki yüz yirmi milimetrelik bir arka fren diskine sahip. Yine Racing'de görmeye alıştığımız gibi elbette monoşok bir amortisörümüz var.
Şehir içindeki amortisör performansımıza gelecek olursak klasik bir racing, sert amortisörlere sahip. Önler elbette nispeten daha yumuşak ama arka gayet sert cevap veriyor. Öyle yumuşacık amortisörleri olan bir çocuk kesinlikle değil. Fakat tam racing çıtırında olmasını istediğim bir amortisör sertliğinde.
Bu şeker çocuğumuz fabrika verilerinde kırk dokuz nokta altı beygir ve otuz dokuz Newton metre torka sahip.
Çıtırdan bir ivmelenmesini göstermek istiyorum. Açtım gazı. Bak geri atıyor zaten direkt. <laughs> Çekişi çok güzel makinenin. Baksana şu hızlanmaya. Gerçekten çok güzel.
yüz otuz yedi santim dingil mesafesine sahip. Bu arkadaş da yine virajda sizin gelişiminizi destekleyecek bir aralıkta kalıyor.
E, çıtırdan bir viraj deneyelim. Fabrika lastiklerine rağmen. Bence viraj atmayı bilen adam için ilk kilometrelerde az çok bunlar da güzel. Ama değiştirilmesini tavsiye eder misiniz derseniz imkan varsa elbette değiştirilmeli.
Aynı zamanda kaydırmalı debriyajı da var. Ufak hataları bu sayede rahat bir şekilde tolere edebiliyor. Bu arkadaşımızın yetmiş dokuz buçuk santim sele yüksekliği var. Yine opsiyonel olarak yetmiş sekiz buçuk santim ve seksen bir buçuk santim olacak şekilde de bu seleyi değiştirebiliyorsunuz. Peki sele konforuna gelecek olursak arkadaşlar bizi burada çok konforlu bir sele beklemiyor. Sert değil ama nispeten daha ince olduğu için biraz daha uzun yolda rahatsız edebileceğini düşünüyorum. Ama sele tasarımı güzel. Tam bir racing kıvraklığında. Yine önden darılıp arkaya doğru genişleyen bir sele var. Ben genel itibariyle racing makinalarda sıkarken ne verebileceğine dikkat eden birisiyim. O yüzden bu sele tasarımının yanında konforu benim için çok da önemli değil. Ama artçıya gelecek olursak şuna bak. Ses duyuyor musun? Grenaja vurmuyorum. Bu seleden çıkıyor. Bu noktada artçıyı çok yıpratacak, çok bezdirecek, emin olun uzun yolda arkanıza binmeyi kabul edecek olan kişi ilerleyen zamanlarınızda da yolunuza yoldaş olacak kişidir. Çünkü zaten cefakardır. Çünkü zaten her şeyi göze almıştır. Arka selenin konforunu yeterince izah ettiğimi düşünüyorum. Elim acıdı lan. <laughs> Allah elim acıdı ya. Hava da soğuk. Benim boyum bir altmış beş ve tam ortalayıp oturduğum zaman ayak uçlarım yere değiyor. Yine bu boyda eğer ilk motorunuz değilse rahat kullanabileceğiniz bir makine. İlk motorunuzda açıkçası ayağınızın bu kadar yere değmesini çok tasvip etmiyorum. Ama yine bu sele yüksekliğinde de alışmış birisi bir altmış boya kadar çok da zorlanmadan sürebileceğini düşünüyorum. Daha aşağıda bir boyu konuşacaksak da diğer makinelerde iyi pişmeniz lazım. Keza bende R altı var. seksen beş buçuk santim sele yüksekliğine sahip ve tam ortalayıp oturduğum zaman ayaklarım yere hiç değmiyor. O yüzden bir önceki kurduğum cümlede ne kadar samimi olduğumu anlayabildiğinizi düşünüyorum. Makinamız kuruda yüz altmış sekiz kilo ama bu arkadaş düşük hızlarda veya sabitken bu ağırlığı size çok da hissettiren bir makine değil. Keza şu an sol ayağımın parmak ucu yere değiyor ama zorlamadan, üstünde korkmadan durabiliyorum. Racing'lerden bir sokak motoru performansı beklemiyoruz. O yüzden bir racing olarak bu ağırlığın çok yukarıda kaldığını düşünmüyorum ama normalin bir tık üstünde.
Neredeyse naked gibi manevra kabiliyeti var bu çocuğun. Bir Racing'e göre çok güzel. Bunun slalom kabiliyetini de bayağı beğeniyorum. Baksana şuna. <laughs> Bayağı kıvrak ve bu kıvraklık öyle elli altmışta değil.
yüz on kilometre hızlarda ulaşabildiği bir kıvraklık. Racing'de aradığımız özelliklerden.
Bu arkadaşımızın on dört litre depo kapasitesi var ve yüz kilometre yaklaşık olarak beş buçuk litre yaktığı söyleniyor. Bu oran bence çok güzel. Keza ben iki yüz elli S R'da bile dört iki ila dört nokta altı arasında yakıyordum. Tabi biraz daha küçük olduğu için canı çıkabiliyor ama bu arkadaş için bu yakıt tüketimi bence gayet güzel bir aralıkta kalıyor. Şimdi de bu yakışıklı çocuğun ekran ve kumanda kollarından bahsetmek istiyorum. Kontağı açtığımız zaman bizi gayet güzel, gayet gergin bir selamlama karşılıyor. Kumanda kollarından başlayacak olursak sağ tarafta switch'imiz ve altında dörtlü flaşör. Sol tarafta ise kumanda kollarındaki konumlandırması farların biraz farklı. İleri çektiğiniz zaman uzunu açıyor. Geri çektiğiniz zaman normal kısaları. Bas bırak yaptığınız zaman da selektör atıyor. Burada sol ve sağ sinyalimiz. Alt tarafta kornamız. Keskin net bir kornası var. Burada menü tuşlarımız bulunuyor. Enter'a basıp menüye girdiğimiz zaman ok tuşları sayesinde hareket ettirebiliyorsunuz. Üst tarafa girdiğiniz zaman uyarılar, servis ve motor hakkındaki bilgilere ulaşıyorsunuz. Çıktım. Bir aşağıya geldiğimiz zaman buradan Bluetooth sayesinde telefonu bağlayabiliyorsunuz. Bir aşağıda keza bu arkadaş navigasyon açabiliyor. Direkt o haritayı getirmiyor ama sağ sol şeklinde navigasyon sizi yönlendirebiliyor. Bir aşağıda müzik, bir aşağıda yine güncel ayarlarını değiştirebildiğiniz bir alan var. Menüden çıktım. Telefonu bağladığınız zaman telefon uygulaması çok donanımlı. Top speed'de o an o sürüşte kaç kilometre hıza çıktığını, bunların hepsini görebiliyorsunuz. Uygulamada bayağı detaylı. Ekrana geldiğimiz zaman da sol üst tarafta trip bir ve trip ikiler var. Bunları sol kumanda kolunda bulunan tuşlarla değiştirebiliyorsunuz. Burada triplerimiz var. Aşağı yön tuşuna bastığınız zaman da şuradaki alanı değiştiriyor. İşte yüz kilometre kaç yakıyor veya saatte ortalama kaç kilometre hızla gidiyor gibi. Solda ve sağda ikaz simgeleri var. Ekrandan devam edecek olursak sol tarafta hararet göstergemiz, sağda benzin göstergesi, dijital şık bir devir göstergesi, kilometre saati, vites göstergesi, şurada ayakçık açık ve kill switch göstergemiz var. Hava sıcaklığı şu an dokuz dereceymiş ama bana sorsanız eksi kırkta bile yüzerim şu an, inan ki. Ekranı öyle birçok şeyin sıkıştırıldığı dolu dolu bir ekran değil. İhtiyacımız olan her unsuru rahat görünebilir bir şekilde bünyesinde barındıran bir ekranı var. Bu arkadaşın giriş gibi çıkış efekti de var. Kapanışta onu da göstermek istiyorum. Kapattığım zaman da bana müsaade edip marka selamlamasıyla kapanışa gidiyor. Berat ilk dört yüz elli S R'ını aldığı zaman ona şu soruyu yöneltmiştim. Egzozla oynama mı yaptın abicim? Şimdi sizi bu soruyla baş başa bırakıyorum. Bir şeyler patlıyor arkada, farkındasınız değil mi? Sesinin çok tok ve çok gergin olduğunu düşünüyorum. Keza dört yüz elli S R kullanıcıları da benimle aynı kanıda olacaktır. Her zaman dediğim gibi bir motoru araştırmak, fabrika verilerini öğrenmek bir yere kadar. Eğer imkan varsa makinenin sürücüsünü davet etmeyi severim. Makinamızın sürücüsü de daha öncelerde görmeye alıştığınız Berat Bey'imiz. Berat'cığım sizi sahneye alalım. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Bu makineyi yeni aldın ve rodajı taze bitti ama bu senin ikinci dört yüz elli S R'ın. Bir öncekinde de on iki bin kilometre deneyimin olduğunu varsayarsak bundan ziyade öbüründe daha deneyimlediğinde neler yaşadın biraz onların üstüne konuşalım. Öncelikle bu makinede en beğendiğin, en içine sinen noktalar neler?
Oturuş pozisyonu çok güzel. Tam bir racing gibi.
Hı hı.
Ee, aynen.
O gergin hissiyatı veriyor yani sana.
Hızlanması, manevra kabiliyetleri çok güzel.
Şimdi şurada sıfırdan bir kalkış yapalım.
Sen direkt yüz. <laughs> sıfır yüze gayet çabuk ulaşabiliyor.
Hele ki gidon açısının bayağı fazla olması.
Evet, ön kanat tarafları çok hoşuma gidiyor. Ayna hoşuma gidiyor. Özellikle yattığında ona göre ayarlarsan çok güzel gözüküyor.
Sağ aynanın bir ayarlanması lazım da sol gayet güzel ayarlı. Bunda ben ayna nasıl ayarlanır videosu çekmiştim. Sol aynayı referans alacak olursak yaklaşık olarak arkamın yüzde seksen doksan kadarını görebiliyorum. Geri kalan dirseklerim ama racing makinede o kadar dirsek çıkması şanındandır diyelim. Aynalarda ciddi bir titreme durumu söz konusu değil. Ayna performansı bence güzel.
Ee, yakıt tüketimi diğer dört yüz ellilere göre daha az yakıyor. Ortalama beş beş buçuk.
Ki beş beş buçuk değerleri çok güzel. Benim iki yüz elli S R bile dört iki ila dört sekiz arası yakıyordu bende. <laughs>
Ki abi hani biliyorsun yüksek devir kullanıyorum.
Evet, Berat performanslı yani gerçekten makinenin hakkını veren muhabbeti var ya sevdiğiniz tabirle o arkadaşlarımızla.
Vites pedalı ters şanzımana uygun. Çok kolay bir şekilde değiştirebiliyoruz.
Bunun ilk ters şanzımanını ben yapmıştım.
Aynen.
Artık makineye sıfır alınca Berat'a diyorum ki getir ters şanzıman yapalım. Ben hallettim abi o işi diyor.
Bayiden çıkmadan hallettik o işi.
Lastik yere değmeden.
Aynen öyle. <laughs>
<laughs> Ters şanzımanı kullanmak inanılmaz bir zevk. Öğrendikten sonra eksikliğini hissettiğiniz şeylerden bir tanesi. Bu makine hakkında asıl merak edilen, alsak başımıza ne gelecek ya da içimize ne sinmeyecek? Toparlarsak bunun hakkında beğenmediğin noktalar neler abiciğim?
Ön camı çok kısaydı. Onu değiştirdim. Ağır.
Makine ağır, evet.
<laughs>
<laughs> Aprilla'dan sonra ağır gerçekten.
Bayağı ağır.
Burada hazır ön camdan konu açılmışken şimdi biz bunları genel itibariyle tasarımı şıklaştırsın diye aldığımız düşünülüyor. Fakat bu aksesuarları alıyorken mümkün mertebe işlevselliğe de önem göstermek gerekir. Özellikle bunlarda değil de iki yüz elli S R'da daha çok görüyorum. Bunun komple siyah cam olanı var şu arkadaşın. Önü gözükmüyor. O yüzden alacaksak hem şık dursun hem de işlevselliğini arttırmak için bu füme camları öneriyorum ki bu sayede yattığınız zaman önünüzü de görebilirsiniz. Siyah cam alan biriyle konuşmuştum daha önce. Yattığın zaman nasıl görüyorsun diye kafamı kaldırıp bakıyorum dedi. Tabii bir noktada yine çözümler bulunabilir ama yatmanın bir amacı var ya hani. O yüzden siyah camdan ziyade yine şık dursun. Bu füme camları öneriyorum. Daha önceki dört yüz elli S R'ında aldığı gibi Pirelli takmıştı aşağıya. Şu an altında fabrika lastikleri var. Peki Berat'cığım bu fabrika lastiklerini henüz değiştirmemişken ve bu arkadaşla Pirelli'ye alışmışken neler hissediyorsun?
Abi yanlamayı seviyorsanız gayet güzel lastikler.
Güzel.
Yer tutmuyor.
Yana müsait.
Tabii canım, hafif gaz verdiğinizde zaten yan tarafa geliyor.
Aa, müsaadenle deyip.
Onun dışında beğenmediğim bir noktası yok.
Keza zaten o yüzden ikinci kez bir daha aldım. Bu makineyi ilk aldığın zaman bir on iki bin kilometre kadar sürmüştün. Şimdi biliyorsun bunlar Çin malı.
Hı hı.
Her ne kadar Avrupa standartlarının artık bu çocukların çıkmaya başladığını söylesem de ciddi bir ön yargı var. on iki bin kilometreye geldiğinde sıfır aldığın zamana göre çekişinde bir problem oldu, işte şu arızaları çıkartmaya başladı, bu vida bana veda etti gibisinden değişen bir problem var mıydı?
Yoktu abi. Servis bakımının dışında gittiğimi hatırlamıyorum. Hatta ara bakımları da yaptım.
Berat'cığım bugün buraya gelip bize deneyimlerinden bahsettiğin için çok çok teşekkür ederim abi.
Rica ederim abi.
Güzel tatlı bir selamlamamız. Makinemi çalıştırdım, vitesi taktım, sola sinyalimi verdim. Ayna kontrol ve çıtırdan kalkıyorum. Yine bizim bozuk yolumuzdayız. Amortisör performansına gelecek olursak <laughs> alet gayet kendini hissettiriyor. Yumuşacık amortisörleri var diyemem. Biraz sert bir amortisörleri var bu çocuğun. Fakat beklentimden farklı mı derseniz de değil. Bir racing'de olmasını istediğim sertlikte amortisörleri var.
Ne öyle sektirecek kadar sert ne de öyle sizi virajda dalgalandıracak kadar yumuşak amortisörlere sahip değil. Ve çıtır bir viraj denemek istiyorum. Çıtır virajda da performansı güzel, korkutmuyor. Aprilia dört yüz elli yedi R S'i de bu makinede çok iyi süreler sıktım. O yüzden bu konuda iyi fikir sahibi olanlardan olduğumu düşünüyorum. Aprilla'ya nazaran daha az savruluyor. S R'ın virajda bana verdiği hissiyat çok daha iyi. İkisi de kıvrak çocuklar ama bu arkadaşın nispeten yüksek hızlardaki viraj performansında bana verdiği güveni daha çok seviyorum. Racing'de olmasını beklediğim gibi daha V bir gidonu var. Gidon açısını beğeniyorum. Şimdi bir de top speed'ine bakalım. Hadi oğlum. Maalesef top speed'de iki yüz altının üstüne çıkamadık. Berat'ın ikinci dört yüz elli S R'ı. İlkinde iki yüz yirmi biri görmüştüm. Bunda makine iki yüz altıda kaldı. Çocuğun rodajı yeni bitmişti fakat üç beş bir şeylerin daha kontrol edilmesi lazım. Titreşim konusuna gelecek olursak yüksek devirlerde bile gidona çok fazla titreşim yansımıyor. Fakat sürücü basamakları için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Sürücü basamaklarına yansıyan net bir titreşim var. Orada da bu arkadaşın zinciri kötü durumda şu an. Zinciri temizlenirse yansıyan titreşim büyük bir ölçüde azalacaktır. Evet, elleri bırakalım. Yolumuz da gayet bozuk. Ona rağmen amortisörler güzel çalışıyor. Motor da bizi sağa sola götürmüyor. Güzel, dengeli bir arkadaş. İleride radar var. Bu sefer yakalanmayacağım. Çok sakinim. altmış beşte gidiyorum. O kadar motosiklet incelemişimdir. Çok çok farklı motosikletler sürmüşümdür. Ama bu çocuk o gaz tepkisi, virajda verdiği bana güven, çıldırası ivmelenmesi, egzoz sesi falan derken bana her zaman biraz daha böyle çıtırdan dört silindirmiş efekti veriyor. Elbette bir racing gibi değil de şeyler olur ya, sport touringler. Mesela bende altı yüz elli F vardı. O da gergin bir dört silindirdir. Bana o tarz hisler yaşatıyor. Elbette Çin malı bir motor. Ya bir şeyler karışır karışmaz. Kiminin karamel macchiatosudur, kiminin gergin çocuğu. Oralar biraz daha alacak kişinin hesap kitap edeceği şeyler.
Şimdiye kadar olan tecrübelerim dahilinde bu motor hakkında beğendiğim ve beğenmediğim noktalardan yeterli şekilde bahsettiğimi düşünüyorum. Umarım almayı düşünen arkadaşlar için akıllarındaki soru işaretlerini bir nebze olsun cevaplandırmayı başarabilmişimdir. Eğer hala aklınıza takılan sorular veya değinmeyi atladığım noktalar varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. İmkan buldukça yorumlara dönmeye çalışıyorum. Bazen biraz geç oluyor ama genel itibariyle dönüyorum. Burada olmak her zamanki gibi müthiş bir his. Bir sonraki videoda yeniden buluşuncaya denk görüşürüz tayfa.